He, he, çok boştur. Luna yorulmuş. Blue'ya bak Blue'ya. Aman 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 aman. Şimdi anneye. İkisi birden ya. Ne kadar bana kaçıyor. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bay bay. Küçük ayı. Atlama lan bana. <laughs> Manyak. Aferin Luna. Evet. İndir Blue'yu. Blue. Evet Luna'ya. Aferin. Çok akıllı bir Luna'mız var. Blue da küçük ayıymış. Hadi bay bay. Görüşürüz.